Marina Pilot'a hoş geldiniz. Serinin ilk bölümünde aborda olduğumuz yerlerde ayrılma manevralarının nasıl yapılacağını örnekler ile görmüştük. Bu bölümde ise kıç halatları yardımıyla ayrılma manevralarına değineceğiz. Çeşitli ipuçları, örnekler, simülasyon ile anlatımları da sunacağız. Haydi başlayalım. İlk drone videomuzda ters ya da dış kıç halatıyla nasıl ayrılabileceğimize bakalım. Bu manevra zor görünmekle beraber uygulanması oldukça rahat ve güvenli bir manevradır. Bu manevrayı gerçekleştirmek için teknenin kıç tarafında yeteri kadar boşluk ve uygun açıda bir baba olması gerekir. Manevra hazırlığında iskele kıç tarafa bir balon usturmaça yerleştiriyor ve oluşabilecek hasarlara karşı kendimizi güvene alıyoruz. Sancak kıç koç boynuzundan pontona doblin halat bağlıyoruz. Dümeni iskeleye tam kırarak ileri yol veriyoruz ve gördüğünüz üzere teknemiz pontondan uzaklaşıyor. Teknenin kıçı iskeleden uzaklaştıktan sonra biraz daha fazla ileri yol verebiliriz. 90 derecelik bir açıya yaklaşırken kıç halatını topluyor ve başarılı bir şekilde ayrılıyoruz. Şimdi gelin bu manevraları simülasyon üzerinde deneyelim. Siz de simülasyonu denemek isterseniz video açıklamasındaki linke tıklayarak uygulamamıza sahip olabilirsiniz. Uygulama içerisinde aynı durumu oluşturmak için hazırlıklarımızı yapalım. İlk önce usturmaça menüsü açarak iskele kıç tarafa balon usturmaça yerleştiriyoruz. Daha sonra yine menüden halatlar bölümünü açarak bağlamak istediğimiz halatı seçerek pontondaki uygun babaya tıklıyoruz. Tekneyi hareket ettirmeden önce dümeni iskeleye kırıyor ve sonrasında ileri yol veriyoruz. Halatlar gerildikten sonra biraz daha fazla yol vererek teknenin başının açmasını sağlıyoruz. Bu aşamada tekne üzerine binen yükleri de vektörler üzerinden görebilirsiniz. Evet, teknemiz artık iskeleden uzaklaşmaya başladı. Güvenli bir mesafe oluştuktan sonra dümeni sancağa kırarak hem teknenin kıçını diğer teknelerden uzaklaştırıyor hem de ayrılma için uygun bir açı elde ediyoruz. Bu aşamada halatları topluyor ve eğer bulunduğumuz alan manevra için kısıtlı ise daha dar bir açıda tekneyi döndürmek için gazı boşa nötr pozisyona alıyoruz. Çıkış hattına geldikten sonra ileri yol vererek ayrılıyoruz. Bu örnekte ise ponton tarafındaki kıç halat yardımıyla tornistan yaparak ayrılma manevrasını göreceğiz. Bu manevra için yapılması gereken hazırlıklardan ilki kıç sancak tarafa balon usturmaçayı bağlamak. Sonrasında kıç halatımızı ponton üzerindeki babaya doblin şeklinde bağlıyoruz. Videoda tüm detayları görebilmeniz için 3 farklı açıdan kayıt gerçekleştirdik. Evet, hareket için her şey hazır. Şimdi dümeni sancağa kırarak gaz kolunu tornistana alıyoruz. Usturmaça pontona temas ettiğinde ve teknemiz hasar görmeyeceğine emin olduğumuzda rüzgar ve akıntının durumuna göre biraz daha fazla geri yol verebiliriz. Tekne ayrılma için yeteri kadar açıldığında dümeni döndürmeden ileri yol veriyoruz. Eğer bu noktada dümeni döndürürsek teknenin kıçının çarpması çok olasıdır. Halatlarımızı topluyor ve güvenli mesafeye gelmeyi bekliyoruz. Güvenli mesafeye geldikten sonra dümeni iskeleye döndürerek ayrılma manevramızı tamamlıyoruz. Şimdi gelin bu manevraları simülasyon üzerinde deneyelim.
Simülatörde önceden hazırlanmış olan bir senaryoyu yükledik. Şimdi manevrayı başlatmak için hazırlıklarımızı yapalım. İlk önce halat menüsünden sancak kıç halatımızı uygun olan babaya bağlıyoruz. Daha sonra usturmaça menüsünden balonu usturmaça seçerek teknenin sancak kıç tarafına bağlıyoruz. Hareket başlamadan önce dümeni sancağa ponton tarafına döndürüyoruz. Sonrasında gaz kolunu tornistana alarak hareketimizi başlatıyoruz. Bu aşamadan sonrası az önce izlediğimiz video ile tamamen aynı. Usturmaça pontona temas ettiğinde ve teknemiz hasar görmeyeceğine emin olduğumuzda biraz daha fazla geri yol verebiliriz. Tekne ayrılma için yeteri kadar açıldığında dümeni döndürmeden ileri yol veriyoruz. Eğer bu noktada dümeni döndürürsek teknenin kıçının çarpması çok olasıdır. Halatlarımızı topluyor ve güvenli mesafeye gelmeyi bekliyoruz. Güvenli mesafeye geldikten sonra dümeni iskeleye döndürerek ayrılma manevramızı tamamlıyoruz. Evet, umarız bu videomuzu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi teknikleri gerek denizde gerekse simülatör ile deneyerek denizcilik bilgi ve becerilerimizi geliştiriyoruz. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, simülatörü indirmeyi ve içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Marina Pilot içeriklerini izlediğiniz için teşekkür ederiz.